Evet, Kraliçe Arı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size orkide bakımından bahsedeceğim. Biliyorsunuz orkide bakımı zor bir çiçek. Şu an kendi orkidemi görüyorsunuz, ne kadar güzel çiçeklendiğini, köklendiğini. Kanalıma abone olup kaydetmeyi unutmayın. Peki, şimdi bu orkide bir yıllık bir orkide. Biz aldığımızda bu kadar çiçekli değildi. Tomurcukları vardı. Bu çiçekler bu yıl açtığı çiçekler. Şimdi şöyle köklerini göstermek istiyorum. Köklerinin ne kadar canlı, ne kadar dolu dolu olduğunu göreceksiniz. Bu köklerin kesinlikle kesilmemesi gerekiyor. Daha sonra şöyle ben bu çiçeğe 2 günde bir mutlaka su verdim. Bu kadar çok yaprağı da yoktu. Daha sonra yaprakları gürleşti. Bakın şu gördüğünüz şeyler vazelin izleri. Yapraklarına vazelin sürdüm. Daha sonra şu eski dalına da vazelin sürdüm. Daha sonra bu dalı bırakıp daha sonra şunu çıkarayım. Daha sonra bu dalı kurumaya yüz tuttu. Bu bir dallı bir orkideydi. Bir tane dalı vardı. Sonra yeni bir dal verdi gördüğünüz gibi. Temiz, taze, güzel bir dal ve şu an bu kadar çiçeklenmiş oldu. En etkili şeylerden bir tanesi sulama. Mutlaka kabında suyunun varlığından emin oluyoruz. Kabını suladım ve şu köklerine, kök diplerine tarçın koydum. Toz tarçın koydum bir miktar. Şöyle göstereyim. Toz tarçın koydum diplerine ve suladım. Mutlaka sulu kalmasına dikkat ediyoruz. Arada bir çiçeğimizi banyo yaptırıyoruz. Şöyle banyo yaptırma işleminde çiçeği saksısıyla beraber, şeffaf saksısıyla beraber musluğun altına tutup her yerini yıkadıktan sonra, her yerini, dallarını, yapraklarını yıkadıktan sonra bekletiyoruz ve çiçeğimizin her yerinin yıkandığından emin oluyoruz. Şunu söyleyeyim, şu an kökleri çok güzel, sulu, dolu dolu. Ama geçtiğimiz günlerde ben su koymayı unutmuşum. Aklımdan çıkmış. Bu dalları, köklerin buruştuğunu gördüm. Hemen su koydum ve bakın içleri ne kadar taze taze, dolu dolu. Size de tarçın koymanızı mutlaka öneririm. Yapraklarına vazelin sürmenizi mutlaka öneririm. Şimdi burada bir tane de mor orkidem var. Mor orkidemin de aynı şekilde daha çok az kökü var ama tazecik. Yapraklarında bakın yine vazelin izlerim var. Mutlaka vazelin sürüyorum. O da çok güzel, çok Alımlı bir orkide oldu. Bu yapraklarını bu sene açtı. Bu şekilde bu da bu sene açtı bu yapraklarını. Yani yeni bir dal, taze yapraklar vermiş oldu. Aylardır da, yaklaşık 2 aydır da yaprakları bu şekilde solmadan kalıyor. Köklerinin koparılmaması, kesilmemesi çok çok önemli. Şimdi size şuradan bir şey göstermek istiyorum. Bu eski dalı, daha önceki tek dal buydu. Bundan çiçek veriyordu ama bu gördüğünüz gibi kurumuş. Artık şöyle üstünden göstereyim. Yeşilliği yok. Kurumuş. Bu dalı şimdi buradan keseceğim. Dibinden keseceğim. Şöyle makas yardımıyla dibinden kestim. Evet, bu dal kurumuştu. Şimdi kuruyan dalı kestim. Zaten tazecik bir dalı var. Şu diğer orkidemde ikinci bir dal var. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şu normal dalı, şu da ikinci dalı. Bakın ikinci dalı şuradaki yeşil boğumdan, şuradaki yeşil boğumdan, şuradaki yeşil boğumu görüp oradan kestim. Şöyle kamerayı ışıktan tarafa alayım. Şuradaki yeşil boğumu görüyorsunuz. Onun üstünden kestim. Bu da yine tazecik güzel bir orkidemiz. Yine altında suyu var, mevcut. Bu şekilde eğer kesecekseniz de kuruyan dalı yine o yeşil boğumun üstünden kesebilirsiniz. Bu şekilde orkidenin bakımı zor, nazlı bir çiçek orkide. Ama olduğu zaman da çok güzel, çok alımlı bir çiçek. Çok güzel açan, hemen solmayan, evlerimizi süsleyen güzel bir çiçek. Vazelini ve tarçını, toz tarçını mutlaka öneriyorum. Şöyle toz tarçını da görebilirsiniz üzerinde. Teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.